Tahsin ya! Ne korkutuyorsun? Ödüm koptu ha.
Yine neyin planını yapıyorsun böyle?
Ne planı yapacağım ya?
Her şey böyle güzel güzel yoluna girmişken bu surat ne şimdi? Anlat bakalım.
Yo yani <laughs> surat falan yok. Karnı problem yani.
Bana hiç öyle gelmiyor ama.
Yo yani mutluyum aslında. Yani Melike ile Mehmet bütün sorunlarını aştılar. İşte yakında evlenirler falan. Ama ne bileyim işte. Yani ne bileyim böyle annemi düşünüyorum ya. Ne kadar kızgın, kırgın gitti köye. Böyle kızının düğününü falan görmek isterdi. Ne bileyim. Onu düşünüyorum, ona üzülüyorum işte.
Olayı amma dramatikleştirdim be Cennet. Fräulein'in şahane bir damadı var. Affetmesi hiç zor olmaz, merak etme sen.
Olmaz değil mi?
Olmaz, hallederiz.
Hallederiz değil mi ya? Böyle hemen bir plan falan bir şeyler yaparız böyle. Ya çünkü biz harika bir çiftiz. Böyle planlar milanlar öf ya.
Biz seninle çift mi olduk Cennet?
Yani sen benim evlenme teklifimi kabul edince olacağız.
Evleniriz. İstanbul'da parasız kalmaktan kurtulmuş olursun. Böyle her sabah uyanırız, yine kime ne planlar yapsak diye düşünürüz. Bu mu?
Ne diyorsun ya? Ben seni anlamıyorum.
Normaldir. Çünkü ben de seni anlamıyorum Cennet. Sana iş verdim işte. Yani parasız kalmaktan korkma artık. Ve lütfen şu evlenelim fikrinden de vazgeç. Geç oldu bayağı. Uyuyalım bence artık.
Ya ben o yüzden mi evlenmek istedim sanki senden?
Ne yüzden evlenmek istedin? Ya. İşte ben de böyle düşünmüştüm.
Sen ne yapacaksın bacanak?
Bak. Mehmet, ne konuştuk abicim? Zaten Cennet'te evlenme teklif edip duruyor sürekli.
Oo, bacanak. İyi ne güzel oğlum işte. Artık çifte düğün yaparız ha bizim bahçede. Böyle davullu zurnalı falan.
Evet, bir tane çakacağım ağzına.
Şşş. Şiddet yok, şiddet yok. Tahsin, senin canını sıkan ne? Oğlum kızı sevmiyorsan git açık açık söyle. Ha? Seviyorsun değil mi? Köfte var.
Mehmet, kız benimle evlenmeyi kendini garantiye almak için istiyor.
Bunu ona sordun mu?
Sordum.
Sonuç?
Cevap vermedi.
Tahsin, sen bu kızı seviyorsun değil mi?
Tövbe etmiştim, başıma geldi ya. Ne yapacağım ben şimdi monşer?
Oğlum aşk doktoru olan sensin, ben değilim ki. Ama bana soracak olursan bu işi muallakta bırakma. Git bir an evvel konuş onunla.
Ya gerçekten rahatı için evlenmek istiyorsa?
Allah dediğim gibi kardeşim. Bunu ona sormadan bilemezsin. Ama sakın unutma. En kötü cevap bile belirsizlikten daha iyidir.
Tabii. Terzi kendi söküğünü. Sağ ol dostum.
Ne demek kardeşim benim? Asıl ben sana teşekkür ederim. Hadi hadi. Hadi. Efendim? Ha tamam. Siz içeri girmeyin. Kimse de sizi görmesin. Ben hemen geliyorum.
Cennet!
Oha! Oha ya! Ne öyle içeri dalıyorsun destursuz?
Almancı gülü.
Tırvırıcı.
Gerçekten neden evlenmek istiyorsun?
Senle mi?
Cennet.
Was?
Evlenmek mi istiyorsun yoksa benimle mi evlenmek istiyorsun?
Ya, okey. Evlenmek istiyordum. Çünkü...
Çünkü?
Aman içimde kalıp da beni mi yesin? Okey. Yani ilk başta burada kalmak için koca arıyordum, okey. Sonra başka kocalar da aradım. Ona da okey. Ama sonra işte anladım ki ben koca istemiyorum. Seni istiyorum.
Niye?
Ya ne demek niye? Ebenin köründen çünkü, Allah Allah.
Söylesene.
Ne söyleyeyim ya?
Niye beni istiyorsun? Ne var halıda? Neden gözlerini kaçırıyorsun? Bir haftadır gözlerimin içine baka baka hiç utanmadan evlilik teklifi eden sensin.
Bu başka.
Nesi başka?
Ya işte çünkü o zaman işte sana aşık olduğumu bilmiyordum. Yani böyle bir anda işte dün gece kafama dan diye şey oldu yani. Lan ben seviyorum bu tırvırıcıyı dedim. Öyle oldu.
Sen kendine lan ben seviyorum bu tırıvırıcıyı mı dedin?
Evet öyle oldu. Ne yapacaksın ha? O yüzden artık sana evlenme teklif edemem. Rahatsın yani.
Niye edemezmişsin?
Çünkü tırvırıcı, ben seni seviyorum. Ama anladım ki sen beni sevmiyorsun. Yani ben sana niye evlenme teklif edeyim ki ha? Çüş yani. Oha. Oha yani.
Bilmem ama bence etmeye devam edebilirsin.
Allah Allah, o niyeymiş? Sanki kabul edeceksin. Kabul edeceksin mi? Yok.
Kararlılık önemli bir şeydir Almancı gülü. Belki ben de seni...
Aa, o ne ya? Enişten bir sürü köpek getirmiş bahçeye. Ay bahçeye köpekler bastı resmen. Hadi gidip sevelim.
Tamam ya, bir şey konuşuyoruz.
Ya tamam sonra konuşuruz. Ben köpek seveceğim ya.
Ya sana ne? Dur bir dakika.
Ya ne demek bana ne? Gideceğim ben, Allah Allah bırak.
Cennet, bak. Evlenme teklif etmeye devam. Duydun mu beni?
Ha duydum duydum. Okey hadi. Tahsin hadi ya. Hadi hadi.
Ben bu tırıvırıcıyı seviyormuşum yalan diye ilanı aşk eden ve tam ben ona sevdiğimi söyleyecekken köpeklerin peşinden koşan bir Almancı gülüne aşığım. Şahane.
Bıktım usandım yalnızlıktan.